Dairem burası.
Yeri güzelmiş aslında.
Sakin bir binaya benziyor. İnşallah öyledir teyze her zaman buralara.
Bakın evladım, ben öyle öğrenciye ev vermem diyen sinirsek ev sahiplerinden değilim. Buradan da anlayacağınız üzere çok iyi bir insanım. Bakın benim dairemi tutarsanız çok rahat edeceksiniz. Vallahi çok rahat edeceksiniz.
Bir görelim de teyze.
Teyze. <laughs> Tabii evladım, tabii. Siz gençler ne diyordunuz? Böyle görünce dibiniz düşecek vallahi. <laughs> Şimdi ben içeride bir temizlik yaptırıyordum. Bir bakayım ne durumda.
Tamam teyzeciğim, biz bekliyoruz.
Teyze, tabii.
İnşallah güzeldir.
İnşallah.
Nasıl? Her şey hazır mı? Ha?
Hazır Neriman Hanım.
Bakayım. Tut bakayım şunu Rüstem Efendi.
Ver ben takayım Neriman Hanım.
Ha? Ay çok güzel oldu vallahi. Çok zevkli kadınım.
Hakikaten çok zevkli bir insansınız Neriman Hanım.
Her şey tamamsa yeni kiracıları çağırayım mı?
Her şey hazır, çağırabilirsiniz.
Hadi bakalım. Çocuklar, gelin evladım, gelin.
Merhaba.
Bize evi böyle anlatmamıştınız. Burası resmen harabe. Duvarlara baksana.
Berbat durumda.
Bütçeniz dahilinde en iyi ev dedim evladım. Yani yalan da değil. Bu paraya burası saray, saray.
Saray mı? Saraya bak. Yok, biz tutmayacağız.
Hemen karar vermeyin evladım, bakın. Ufak böyle dokunuşlarla siz güzelleştireceksiniz evi. Bir duvar kağıdı, bir tablo, her şeyi değiştirir. Tabloyu kaldır, kaldır Rüstem Efendi. Ha? Tut hediye, bak. Duvar kağıdımız, tablomuz ya. İşte nasıl evin havası değişti değil mi? İşte bunlarla siz burayı böyle yuvaya çevireceksiniz.
Teyzeciğim, siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Ya bir tane değil 10 tane tablo assan yine bu ev adam olmaz. Duvarlar leş gibi rutubet, görmüyor musunuz? Hadi Kuzey, hadi gidelim.
Bence de. Kusura bakma teyze.
Aman gidin. Benim evimden iyisini bulursanız bana da haber edin. Teyzeymiş. Bir de utanmadan teyze diyorlar.
Bir beceremediniz. Yani bir duvar kağıdıyla tabloyu tutmayı beceremediniz. Hep sizin yüzünüzden. Kiracıları kaçırdık. Of, her geçen gün zarar ediyorum ben. Ah. Olmadı mıydı? Ay bu tablo çok güzel. Vallahi güzel.